Dayakçı adam ifadesinde vurmadım dese de kanıt niteliğinde güvenlik kamerası görüntüsü var darp edilen kadının elinde. Eski sevgili olan çiftten kadın adamı dayakla, adamsa kadını dolandırıcılıkla suçluyor.
Öyle bir vurdu ki genç kadın kendini yerde buldu. Öfkeli adam kamera görüntüsüne rağmen darp etmedim, bana saldırırken yaralanmıştır dedi. Görüntü sekiz ay öncesine ait. Mardin'de yirmi dört yaşındaki genç kadın iddiaya göre erkek arkadaşından ayrılmak istedi ama adam ayrılığı hazmedemedi. İddiaya göre alışveriş merkezindeki kafede karşılaştığı genç kadını önce tehdit etti. Ardından peşinden gidip tokat attı.
Müvekkilimde şu an duyu kaybı var. Sanık hiçbir şekilde iddiaları kabul etmedi.
Tutuksuz yargılanan şüpheli ilk duruşmasında genç kadının dolandırıcı olduğunu ileri sürdü. Kafede bana saldırdı, ben sadece ittim, şikayetçiyim dedi. Darp raporu alan kadın da para istediği iddialarını reddetti.